Lütfü Savaş C H P'den ihraç edilebilir mi?
İhraç edilecek bir şey yapmadık. İhraç edilecek pozisyonda olsak biz vedalaşmayı biliriz ama şu ana kadar partimizi zora düşürecek hiçbir şey yapmadık. Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, kurduğu bu e, kurucu e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni e, kurucu partisinde de olmaktan mutluyuz. E, bu otobüs konusu, işte su fiyatları bilmem e, nikah ücretleri konusunda aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Ben biraz daha olaya insani ve yumuşak bir şekilde geçiş e, e, olarak bakıyorum. Yani Suriye'ye göndereceksek bir altyapıyı yapıp ona göre göndermek lazım. Ama oldu bittiyle insanları gönderirseniz savaşın ortasına atıp can kayıplarını arttırabilirsiniz. O zaman da bizim yapmış olduğumuz iş gerçekten de üzücü bir tabloyla sonuçlanabilir. Bu nedenle bence altyapıyı yapıp barış ortamını sağlayıp özellikle ekonomik gerçekleri de ortaya koyup oradaki altyapıyı da geliştirerek insanlar gittiğinde rahat rahat eğitimini alsın, sağlık giderlerini, barınma, çalışma şartlarını, yol güzergahlarını e, yaparak göndermek lazım. Öbür türlü siz bir şeyi düzeltirken birçok şeyi de keşmekeş hale getirip birçok insanı zorluklarla karşı karşıya bırakabilirsiniz.
Peki e, sorumuzun kaynağı olan olayla ilgili Sayın Özdağ'ın C H P içinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun muhalefete muhalefet değerlendirmesini nasıl okuyorsunuz?
Ya şöyle, biz zaten e, olay Cumhurbaşkanlığı konusuysa ben kırk yaşını geçmiş üniversite mezunu, doçent kimliğiyle birçok kuruluşa imza atmış. Üç dönemde de belediye başkanıyım. Hem de en önemli coğrafyada en önemli e, görevdeyim. E, buradaki iddiamız şu ki biz Sayın Genel Başkanımız adaysa tabii yanındayız ve arkasındayız. Birlikte çalışacağız ama aday değilse adaylar sıralamasında benim de adım olursa mutlu olurum dedim. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet'in en önemli makamıdır, onun makamıdır.
Peki.
Biz o makamı seviyoruz, sayıyoruz ve o makamın layıkıyla temsil edilmesine yanayız.
Pekala, bu konuyu konuşacağım için burada durdurdum. Bu e, adaylık e, açıklaması sürecini müstakil bir soru halinde konuşuyor olacağız.
Tamam. Tamam.
Şimdi kaçak göçmenler ve sığınmacılarla ilgili sosyal medyada en çok e, trafik alan, en çok gündem olan e, serilerden bir tanesi Sessiz İstila serisi. E, proje YouTube'da yayınlandıktan sonra ilk bölümünün Ümit Özdağ tarafından desteklendiği ortaya çıktı. Sayın Özdağ da programımızda zaten o desteğini kabul etti. E, izlemeyenler için, belki siz de izlememişsinizdir efendim, e, içeriğin özeti şu şekilde. Artan yabancı sayısı sebebiyle ülkenin demografik yapısının bozulması ve ülkenin e, iç savaşı sürüklenmesini anlatan bir distopya aslında. Peki e, Hatay'da yoğun Suriye nüfusu olan kentlerimizden bir tanesi Sayın Savaş. Filmin senaryosu bir süre sonra size göre Hatay'ın gerçeğine dönüşebilir mi? Böyle bir ihtimal var mı? Kentte güvenlik tehlikesi hangi boyutta? Bu kısmını merak ediyoruz meselenin aslında bu soruda. Nihayetinde soru gelsin. Hatay sessiz istila mı yaşıyor?
Şu anda tam onu demek doğru değil ama eskiden savaşlar silahla, topla, tüfekle yapılıyordu. İki karşı grubun askeriyle yapılıyordu. E, şimdi vesa, e, vesayet savaşlarını görüyoruz dünyada. Ama e, bunun daha tehlikelisi ekonomik savaştır. Daha da tehlikelisi demografik yapıyı değiştirip orayı ele geçirme savaşıdır. Ben e, daha önce seksen yıl önce başlayıp da işte yirmi yıl süren bir bağımsızlık mücadelesi yaşanan coğrafyanın Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Daha önce il belediye başkanıydım ve akademisyenim. Geçmiş tarihimizi biliyorum. Hatay'ın sosyolojik, demografik yapısını biliyorum ve Hatay'ın tarihi geçmişini biliyorum. Hatay'ın sosyoekonomik durumunu biliyorum. Bilirken de Hatay'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki kalesi olduğunu biliyorum. Bu kadar hassas olup da enerji kavşağında, kavşak noktasında olup uzun yıllardır ta Bizans Roma döneminden itibaren büyük bir ticaret merkezi olup da birçok rengi ahenk içinde barındıran şehrin belediye başkanı olarak gelecekle ilgili projeksiyon yapacak en önemli insanlardan birisiyim. Bu nedenle şu anda sessiz istila ve demografik anlamda azınlıkta değiliz. Ama gelecekle ilgili kaygıları söyleyip gelecekte olması muhtemel tehlikelerden önce ülkemi sonra şehrimi kurtarmak için mücadele etmek benim için farz olan bir şeydir. Ben bunu yaptım. Bundan sonra yapmaya devam edeceğim. Çünkü biz bir daha bir kurtuluş mücadelesi vermek istemiyoruz. Bir daha kurtuluş mücadelesi vermek için de insanlarımızın sıkıntıya düşmesini istemiyoruz. Ve bu işin bir milli mücadele ve milli bir politika felsefesiyle bakılması, bütün siyasi partilerin aynı yönde, aynı politikayla bu milli meseleye bakmasını istiyoruz. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin Lütfü Savaş'ın sorunu değil, tüm Türkiye Cumhuriyeti'ndeki siyasi partilerin ve devletimizin sorunu.
Peki, detaylandıracağız yine. Önemli bir yerde virgül koyuyor olacağım. Şimdi e, Sayın Savaş, Suriyeliler ve Hataylılar arasında kültürel ciddi farkların altını çiziyorsunuz siz. Sıradaki sorumuzda program içerisinde de bahsettiğiniz başlıkları detaylandırıyor olacağım ama sorumuzun rengi kırmızı. Öncesinde bunu hatırlatayım. Şimdi açıklamalarınız şöyle, program içinde de dediniz. Biz onlardan otuz beş kırk yıl ilerideyiz. Öyle olunca beklentiler, hayat tarzı, eğitim farklılaşıyor. Onlar gettolaşıyor, kaynaşılmıyor onlarla. Sayın Valimiz sayım yapıldı dedi. Muhtarların bazıları bizim mahallelere Suriyelileri kaydetmiyorlar diyorlar. Nüfus ileri doğru gidiyor diye diyorsunuz. Şimdi kültürler arası bu kadar büyük bir ayrım varsa programda da dediğiniz gibi diğer e, söylemiş olduğunuz açıklamalarınızdaki başlıkları da birleştirerek şimdi Suriyelilerin mahallelerine artık girilemiyorsa, E, farklı okullarda eğitim alıyorlarsa, yakında belediye başkanı seçilebilecek kadar e, bir sayıya ulaştılarsa, e, Hatay için endişelenmemiz gerekiyor mu diye sormak isterim. Çünkü Hatay bin dokuz yüz otuz sekizde bağımsızlığını ilan ettiğinde ikinci dili Fransızcaydı. Arapça veren eğitim kurulları da açıktı. Tabii nüfus yapısı o zaman da kritikti. Ama şimdiye baktığımızda e, protesto gösterilerinin daha uzun sürdüğü bir kentten de bahsediyoruz Hatay'da. Belki bunu da ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Siz kentte oluşabilecek en ufak bir kıvılcımın bu şartlar altında, bu konjonktürde e, olası sonuçlarını tahmin edebiliyor musunuz? Nihayetinde soru gelsin. Hatay'da bir iç savaş tehlikesi bekliyor musunuz?
E, Hatay yüzyıllardır farklı renklerin e, bir arada ahenkle yaşadığı şehir. Öyle bir tablo beklemiyorum. Gelecek yakın yakın gelecekte beklemiyorum. E, ve e, öyle bir şey olmaz. Çünkü bizde her renk birbirini e, ne empatiyle, sempatiyle, sevgiyle e, bakarak bugüne kadar gelmiştir. Biz atalarımızdan bu e, gerçekleri e, öğrenerek geldiğimiz için böyle bir şey olmaz. Zaten Hatay'da da biraz önce saydığınız hiçbir şey olmadı bugüne kadar. Yani e, farklı, daha çok kendi mahallelerinde yaşıyorlar ama bizim içimizde de yaşıyorlar. Gettolaşma e, demeyelim de ama e, belli yoğunluklarda, belli mahallelerde yaşıyorlar. Okullarımız ayrı değil, çocuklarımız aynı okulda okuyor. Ama şu var ki e, biz gerçekten de batıya daha yakınız, daha rahat yaşayan bir şehir, ülkeyiz. Orası kapalı bir ülkeydi ve kapalı ülke olduğu için de gelişimleri, sosyolojik gelişimleri, entelektüel gelişimleri bizden geri kaldı. Geri kaldığı için de aramızda gerçekten fark oldu. Anlayışlarımız farklı, dünya görüşlerimizin çoğu farklı, aile yapılarımız farklı. Böyle olunca mesela bizde bir ailede iki çocuk, en fazla üç çocuk oluyor, bir çocuk oluyor. Onlara bakıyorsun iki üç hanım ve on beş yirmi çocuk olabiliyor. Ve bu insanlar bu çocuklara bakacak gücü olmuyor. Bakamayınca okutacak gücü de olmuyor. Okutamayınca da bu çocukların bir kısmı gelecekle ilgili önce bölgemiz, sonra ülkemiz, sonra bütün dünya için tehlike saçacak boyutlara geleceklerdir. Ne olacaktır? Bugün esrar satacaktır, yarın eroin satacaktır. O bir gün elinde silah tutup taşeronluk yapacaktır. Aynı Türkiye ile Suriye sınırı arasında olan insanlar gibi. Bu nedenle erken alarm vermek zorundayız. Bu alarmı da yetkili kurum ve kuruluşların hükümet başta olmak üzere görmesi lazım. Bunları ifade ediyoruz.
Pekala.
E, programımızı daha detaylı her başlığı ifade etme şansı bulacaksınız Sayın Savaş. Şimdi iki bin on üç yılına götürmek istiyorum bu soruda sizi. Sorumuzun rengi kırmızı. Gezi Parkı e, protestolarında yaptığınız bir yorum. C H P tavrıyla, C H P'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrıyla pek örtüşmüyor. Ee, sizin marjinal gruplar dediğiniz protestoculara C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Gezi'deki eylemcileri tertemiz alınlarından öpüyorum diye e, bir ifade kullanmış. Biz sizin o zaman o tarihlerde yaptığınız yorumu da hatırlatmak isteriz. Gezi eylemleri Türkiye'de üç ay sürdü, Hatay'da altı ay sürdü. Dış güçler Hatay'ı Türkiye'nin yumuşak karnı gibi görüyor. Türkiye üzerinde amacı olan gruplar bunlar. O yüzden Hatay'ı her an karıştırabiliriz gibi bir hayale kapılıp e, söylüyorlar diyorsunuz. E, şimdi baktığımızda partinize taban tabana zıt açıklamalar gibi duruyor bu açıklamalar. Gezi'ye acaba siz şu an hala aynı pencereden mi bakıyorsunuz? Ama asıl soru gelsin. Gezi eylemleri dış mihrakların kumpası mı?
Şöyle, gezi eylemlerin başında bizim mahallelerimizde de e, bu tencere kapakları çalınıyordu falan. Benim, ben o zaman İktidar Partisi'nde belediye başkanıydım. Antakya Belediye Başkanıydım. Benim oğlum da küçük, sekiz dokuz yaşlarındaydı. O da çıkıp tenceresini, kapağını çaldı dışarıda. Burada insanların haklı gerekçelerle e, sokağa çıkıp eylem yapması vardı. Ama bazı marjinal grupların da bunları e, fırsat bilip e, ülkeyi karıştırma çabaları vardı. Ben bunu konuştum. Bunun dışında gezi eylemleri Türkiye'de üç ay ortalama sürdü ama Hatay'da altı ay sürdü. Ben o zaman İktidar Partisi'ndeyken bile bu gezi eylemlerinin tam göbeğinde gidip hem cenazelere katıldım hem de bu gezi eylemlerini teskin etmek ve e, insanları evlerine gönderebilmek için çaba sarf edenlerden bir tanesiyim. Zaten ondan sonra İktidar Partisi'nden bırakıp da Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçip insanların beni kucaklaması ve o zaman en güçlü e, siyasi aktör olan İktidar Partisi'nin karşısında çok daha az bir e, oy e, oranına sahip bir partiden, ana muhalefet partisi'ne seç, seçilmemin sebebi de budur. Bilmem anlatabildim mi? Yani ben o zamanlar e, belediye başkanı iken tam ortada durdum. Tam bir belediye başkanı gibi davrandım. Ama gerçekleri de söyleyecek kadar, söyleyecek kadar bugün olduğu gibi o zaman da e, cesurdum. Çünkü bu olaylar haklı gerekçelerin arkasında bazı radikal gruplarında ülkeyi karıştırma çabaları vardı. Bunu görüp ve söyleyebilenlerden bir tanesiyim.
Evet. Şimdi e, yine Gezi protestolarından devam edeceğim. Artık bu bahsi de kapatacağım burada. Sorumun rengi yine kırmızı. E, şimdi de artık e, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanısınız ve bir belediye başkanı olarak size e, bu meseleyi değerlendirmenizi rica edeceğim. Aslında şimdi sıralayacağım meseleleri bir önceki sorunun yanıtında siz e, açıklamış oldunuz. Ama ben tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Şimdi Gezi protestoları sırasında en kanlı ölümler Hatay'da gerçekleşti. Ahmet Atakan ve Abdullah e, Cömert bu isimlerden bazıları. Şimdi bu olaylar yaşanırken şehirde neler olduğunu size sormak istiyoruz. Yani işin arka planını da aslında öğrenmek istiyoruz. Birçok kültüre ev sahipliği yapan şehirde, Hatay'da protestolar daha sakin e, geçirilemez miydi Sayın Savaş? Sağduyu çağrıları mı karşılıksız kaldı? E, yoksa güvenlik önlemleri mi yetersizdi e, o esnada? Bahsettiğiniz m, komplo teorileri eğer devreye de girerse uzun vadede sizin çözümünüz neler e, olacaktır? Soru gelsin. Olası bir toplumsal olayda Hatay'da yine kan akar mı?
Akmaz. Şunu söyleyeyim, ben oradaki o cenazelere gidebilecek kadar cesur, aynı zamanda objektif, aynı zamanda tam ortada duran biriydim. Çünkü Hatay öyle bir gelenekten gelen bir şey, bir şehir. Gezi eylemlerinin en sağlıklı duran devletimizin kurumları içerisinde İl Jandarma Komutanı'ydı. Çok objektifti ve çok yerinde müdahaleler yapıyordu ve herkes tarafından güvenilir bir pozisyondaydı. Aynı şekilde ben de vardım. Bakın, şimdi bir tane kardeşimiz hayatını kaybetti. Armutlu Mahallesi'ndeydi. Vali muavinimiz vardı, vekillik yapıyordu, valimiz yoktu. Beni davet etti. Dedi ki yarın sabah cenazeye gideceğiz. Cenaze... Tamam dedim sayın valim. Akşam sekiz oldu, bizi kabul etmiyor ev sahibi dedi, aile dedi. Tamam dedim o zaman gitmeyelim. Sabah oldu, gitmeyince biz, beni o mahallenin en önemli kişisi aradı. Dedi ki başkanım niye cenazeye gelmedin? Dedim ki vali vekilimiz işte gitmemizi istemediğini söyledi aile dedim. E dedi ki biz seni bekledik, aile de seni bekledi, lütfen gelin dedi. Gittim bana sitem etti aile, dedi ki niye gelmediniz? Dedim ki siz böyle böyle demişsiniz. Şimdi oradan şuraya geleceğim. Ben iktidar partisindeydim o zaman. Ona rağmen o gezi eylemlerinde hayatını kaybeden çocuğun ailesi beni ısrarla cenaze evine davet etti. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Hatay öyle bir yer. Hatay'ı dışarıdan gelip karıştırmak isteyen merciler Hatay'da böyle bir kaos bekliyor. Hatay'ın Türkiye'de hiçbir şekilde e, Hatay ahlakını alan hiçbir insan e, bu kaosu beklemez. Suriye ile aramızda, Suriyelilerle aramızda bir problem çıkmadıysa bile bunun sebebi Hatay'ın bugüne kadar almış olduğu aile terbiyesidir, atalarımızdan aldığımız mirastır.
Artı otuz.
Gezi eylemleri Niçin Türkiye'de üç ay sürdü, Hatay'da altı ay sürdü? Aslında bunu sorgulamanız lazım.
Neden? Size göre.
Neden sorun? Çünkü orada yerel seçimlerini kazanmak istiyorlardı. Yerel seçimleri kazanmak için de oradaki demografik yapıyı kullanmak istiyorlardı.
Artı otuz.
Mezhepsel çatışmaya götürüp, daha doğrusu siyaset gütmek için mezhepsel farklılıklardan iktidar seçimi kazanmak için böyle bir yola gitti. Ama sonuç itibariyle sağduyu hakim oldu. Çok daha e, anketlerde az oyu görünen iktidar e, Cumhuriyet Halk Partisi adayı seçimi kazandı ki oradan bu tarafa geçmesine rağmen, iktidardan e, C H P'ye geçmesine rağmen arada yirmi yedi nokta sıfır dört fark vardı anketlerde.
Peki.
Ona rağmen seçimi biz kazandık. Demek ki insanlar ayrışma değil, birleşme istiyor.
Pekala. Şimdi e, sıradaki sorumuzla devam edelim. E, o zaman e, tam da e, kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Sorumuzun rengi kırmızı. Ee, Suriye'de Mevlana olmak istemiyoruz e, diyorsunuz ama memleketin Ziyale Dağı'na zaman zaman sınır ötesinden de füzeler e, düşüyor. Mesela bir takım bilgiler paylaşacağım yine. yirmi Mart iki bin on sekizde bir askerimiz yaralandı. E, siviller de hedef olabilirdi. Güncel verileri de paylaşmak istiyorum. E, iki bin yirmi iki yılında Türkiye'nin hedef alındığı altı saldırıda beş kişi hayatını kaybetti, yirmi altı kişi yaralandı. Sınır güvenliğini e, sağlamak için e, atılan atımlarla atılan adımlardan en önemlileri te- terör operasyonları. Ankara yönetimi sınırın Suriye tarafında bir terör devleti kurulmasına karşılık çok sayıda operasyona imza attı ve sınır ötesi e, terör operasyonlarından, gerekçelerinden biri olarak da güvenli bölge inşası ve Türkiye'nin sınır illerin terör saldırılarına hedef olma ihtimalin önüne geçilmesi olarak açıklıyor Ankara yönetimi. E, siz de çok kritik bir kentin belediye başkanısınız efendim. Bu konudaki görüşleriniz çok çok kıymetli. Ama asıl soru gelsin. Lütfü Savaş'a göre Hatay terör tehdidi altında mı?
E, tabii ki sınırımızda e, o kadar e, terör odağı var ki hemen sınırımızda. Yani Birleşmiş Milletler iki bin on dokuz on beş Temmuz raporuna göre e, Hatay'ın e, Suriye sınırı dünyanın terörist çöplüğü haline geldi diye bir rapor var. Biz de bunu e, görüyoruz ve hemen e, sınırımızda gerçekten de birçok radikal unsur taşeronluk yapıyor. Kim para verirse onun lehine orada taşeronluk yapıyor. Bu sürdürülebilir bir konu değildir. Bunun bir an önce sonlandırılması lazımdır. Sonlandırılmak için de barış ortamı gerekir. Yani barış varsa huzur var. Barış yoksa her tarafa bir huzursuzluk var. Onu söyleyeyim. Bu nedenle Türkiye tabii ki tehlike altındadır. Biz üç günde bir, iki günde bir şehit cenazesi getiriyoruz. Hatay'a da düşüyor bu şehit cenazesi, acısı başka illerimize de düşüyor.
Ama iki bin on birden beri biz bu problemleri yaşıyoruz. Sınır ötesi operasyonlar e, ne zaman oldu? on beş Temmuz sonrası oldu. Ona bakmak lazım. on beş Temmuz öncesi niye sınır ötesi operasyon yapmadı Türkiye Cumhuriyeti? Hükümet niye öyle bir karar almadı? Niye on beş Temmuz sonrası yaptı? Yani biz on beş Temmuz öncesi bu sıkıntıları yaşamıyor muyduk? Daha derinlemesine yaşıyorduk. Ta sınırımız Afrin'e kadar terör örgütü baskısı altındaydı Hatay, Türkiye. Ama on beş Temmuz sonrası bu işler yapıla geldi. Bunu sorgulamak lazım.